Soru: Sonlu dünya hayatında yapılan hatalara sonsuz cehennem azabı nasıl adalet olur? Kullarına çok merhametli olan bir ilahın varlığı ile böyle bir azap nasıl bağdaşır? Cevap: Allah mutlak adalet sahibidir. Adaleti içinde merhameti, merhameti içinde de adaleti tecelli eder. Onun adaleti merhametsizliğe, merhameti ise adaletsizliğe yol açmaz. Adaletsizlik en büyük bir merhametsizliktir. Adaleti tesis etmek mazluma merhamettir. Adaleti terk etmek ise merhamet görüntüsündeki bir zulümdür. Zulme rızadır, zalime göz yummaktır ve kötülüğe teşviktir. Masumların hukukunu çiğnemektir, mazlumlara merhametsizliktir. Subhan olan Yüce Allah ise tüm bu çok büyük noksanlıklardan, zulümlerden mutlak manada münezzehtir, beridir. Şimdi bu hakikatleri bazı örneklerle akla yaklaştıralım. Birinci örnek. Mesela bir memlekette kanunlar, disiplin ve düzen olmazsa ne olur? Kaos ve anarşi olur. Devlet düzenini ve disiplinini sağlamanın tek yolu ise ceza ve ödül sistemleridir. Bunun başka yolu yoktur. Çünkü insanın fıtratı böyledir. Allah insanı kötüye de iyiye de gidebilecek potansiyelde yaratmıştır. O yüzden ceza ve ödül sistemi olmadan hiçbir yerde düzen olmaz. Peki insan yaşadığı ülkede kanunları çiğnese, suç işlese ne olur? Elbette o memleketin hapishanelerine atılır. Atılması topluma büyük bir merhamettir. Atılmaması veya suçluların, teröristlerin serbest bırakılması ise suçun serbest bırakılması anlamına gelir ki bu topluma büyük merhametsizliktir, mazlumlara büyük zulümdür. Aynen bunun gibi şu kainat memleketinde de kanunlar hakimdir, disiplin ve düzen daimdir. Kaos ve anarşi yoktur. Olsaydı zaten varlık ve hayat devam edemezdi. Kanunlar ise bir kanun koyucu olmadan olamaz. Şuursuz atomlar, akılsız bitki ve hayvanlar kendi kendilerine kanunlar koyup yasal düzenlemeler içine giremezler. Maksimum düzensizliğe, minimum enerjiye meyillidirler. Demek tüm mahlukatın üstünde kanun koyucu, düzen kurucu ve düzeni idame ettiren bir idareci vardır. Aklı başında hiçbir insan yaşadığı memleketteki hukuk, düzen, hapishane gibi caydırıcı ve adaleti sağlayıcı sistemlere itiraz etmez. Bunların ortadan kalkmasını, memleketinin Teksas'a dönmesini istemez. Peki hapishanelere kim hasım kesilir? Varlığını kim istemez? Elbette ki suçlular ve suçlu seviciler hasım kesilir. İtiraz eder ve istemez. Çünkü hapsin varlığı onların işine gelmez. Aynen bunun gibi aklı başında hiçbir insan da kainat memleketinin hapishanesi hükmünde olan cehenneme hasım kesilmez. İtiraz etmez. Yokluğunu değil, varlığını ister. Sadece ilahi kanunları inkar ile çiğneyip duran suçlular cehennemin varlığına itiraz eder. Var olmamasını arzu eder. İşte bu arzudan dolayı da cehennemin varlığını inkar ederler. Kendilerini kandırırlar.
Halbuki bir inkarcı bile aslında şöyle düşünmelidir. Mesela kendisine zulüm edilse veya bir yakını öldürülse, katil de dünyada yakalanmasa, cezasını görmeyip sefa sürüp ölüp gitse, vicdanı azap içinde kalır ve cehennemin varlığını şiddetle ister. Adeta cehenneme dost verir. Yani Allah'tan hukukunu korumasını, o zalimden hakkını almasını, o katili cehennem hapsine atmasını umar, talep eder ve haklıdır da. İşte Yüce Allah ateist deist de olsa hiçbir kulunun hakkını zayi etmez. Zulme uğramış ateist deistin hakkını ona zulmeden bir Müslüman dahi olsa ondan alır. Demek ki burada hata inkarcıların yanlış bakış açısıdır. Kendisini kesin cehennemlik görüp ego, kibir ve inat ile cehenneme ve cehennemi yaratana hasım kesiliyorlar. Halbuki daha ölüm gelmemiş, cehenneme gideceği kesinleşmemiş, kurtuluşu hala mümkün ve çok kolay. Sadece üç saniye süren bir kelime-i şehadet ile Allah onları bağrına basıveriyor. İşte bu yanlış inkarcı nazar ve bitmez tükenmez kibir ve inat ile cehennemi karşısına alıp fikren saldırıyor. Kötü görüp insanlığa zulümmüş gibi gösteriyor. Adeta suç bastırıyor. Bu yanlış nazarı bırakıp doğru bakan herkes cehenneme dost olur. Cehennemin var olmasının değil, var olmamasının büyük bir noksanlık, adaletsizlik ve çirkinlik olduğunu idrak eder. İkinci örnek. Nasıl ki bitkiler için su ve güneş alması onun bir yaşam kanunudur. Bir bitki bu kanundan sıyrılacak olsa, güneşsiz susuz kalsa çürür, yaratılış gayesine ulaşamaz. Bu çürüme adeta bitkinin cehennemi olur. Evinizde çürümüş bitkileri ne yapıyorsunuz? Çöpe atıyorsunuz. Üstelik sonsuza dek çöpe atıyorsunuz. Bir müddet çöpte tutup tekrar çıkarmak üzere atmıyorsunuz, öyle değil mi? Çünkü çürümüş bitki artık geri dönmez. Eski güzel halini alması imkansızdır. Ve bu Allah'ın bir kanunudur. Güneşsiz ve susuz kalan bitki tekrar açmamak üzere solar, çürür, kokuşur. Bunları vitrine veya buzdolabına koymazsınız. Koysanız oraları da çürütür, kokuşturur. Evet, çürükler tazelerin, güzellerin yanında olmaya layık değildir. Ayrılmaları gerekir. İkisini aynı kefeye koymak adaletsizliktir, hikmetsizliktir. Taze ve güzellere yapılan bir haksızlıktır. İnsan da bitkiler, hayvanlar gibi yaratılış kanunlarına tabidir ve o kanunlara uymak zorundadır. İnsan maddi yönü için yeme, içme gibi kanunlara uymazsa ne olur? Bitki gibi çürür, ölür. Adeta insanın hayvani yönü olan bedenlerinin atıldığı çöplük hükmündeki mezarlara maddesi itibariyle atılır. Aynen bunlar gibi insanı insan yapan ve hayvandan ayıran asıl cevheri ve kıymeti olan manevi yönü de farklı ilahi kanunlara tabidir.
İman güneşine, İslam suyuna muhtaçtır ki bitki gibi açabilsin, insaniyet ve güzel ahlak mertebelerinde yükselip, filizlenip meyvedar bir ağaç haline gelebilsin. Aksi halde karanlık dünya toprağı altında kokuşur gider. İnsan eğer manevi yönünü varlıkta tutan ve geliştiren ilahi yaşam kanunlarını, yani hak dinin esaslarını inkar edip sırt çevirirse, güneşe sırtını dönen ve suyu bünyesine almayan bir bitki gibi manen ve insaniyeten kendini kokuşturmuş, çürütmüş olur. İşte cehennem, sükût etmiş ahlakların, çürümüş insaniyetlerin çöp kutusu gibidir. Kainat memleketinin hapishanesi hükmündedir. O çöp kutusuna atılan bir inkarcı daha oradan çıkarılmaz. Çünkü düzelme imkan ve ihtimali kalmamıştır. Üçüncü örnek. Bir insan kendisine çay ısmarlayan bir arkadaşına teşekkür etmese, sırt dönüp affedersiniz hayvan gibi çayı içip çekip gitse nasıl bir insaniyetsizliktir ve ahlaki alçalmadır, öyle değil mi? Peki insan kendisine ömrünü adayan anasına babasına nankörlük edip sırt çevirse, hakaret ve eziyet etse, buna ahlakın kokuşması ve insaniyetin sükutu denmez mi? Peki ya bizleri yoktan yaratan, her an her ihtiyacımızı veren, ana babalarımızı da tüm sevdiklerimizi de bize veren, sayısız nimetlerle, lezzetlerle sürekli besleyen, ömür boyu sayısız ikramları, hediyeleri üzerimize yağdıran Yüce Allah'ın üzerimizdeki hakkı ne kadardır? Ona nankörlük ve isyan eden birinin insaniyet derecesi ve ahlaki seviyesi nasıl olur? Nerelere düşer? Peki ya bir de böyle bir Yüce Allah'ı yok sayan ve onun kanunları olan hak dinini inkar eden, sırt dönen, verdiği nimetleri affedersiniz hayvan gibi yiyip içip ona, onun peygamberlerine, hak dinine, kullarına hakaretlerle türlü eziyetler eden, alaya alan birinin durumu nasıl olur? Ne derecelere düşer? Peki ya bir de insanlığı, toplumları dinsizleştirmeye çalışarak bozan, Allah'tan uzaklaştıran, adeta Allah ile savaşmaya cüret edecek kadar ahmaklaşmış bir bedbahtın durumu nasıl olur? O nerelere düşer? Bir kıyas edelim. İnsaniyet ve ahlak açısından bu derece alçalan biri bu hal üzere ölmüşse daha iflah olur mu? Cehennemden çıkabilir mi? Dördüncü örnek. Şarjlı bir cihaz düşünelim. Bu cihazda şuur, akıl ve irade olduğunu farz edelim. Bu akıllı şuurlu cihaz, üretici firmasının kullanım kılavuzuna muhalefet etse, şarj aletini elektriği inkar etse ve şarj edilmeyi reddetse, böylece kendi iradesiyle şarjını temelli bitirmiş olsa, hatta şarj giriş kısmını da bozmuş, kırmış, daha tamiri mümkün olmayan bir hale kendi kendini getirmiş olsa, bu çok kıymetli elektronik cihazın lüzumsuz bir tahtadan farkı kalır mı?
İşte aynen bunun gibi insan çok kıymetli bir teknolojik cihaz hükmündedir. Lakin onu üreten Allah ile sürekli irtibatı gerekir ki şarjı bitmesin, insaniyeti tükenmesin, kıymeti devam etsin. Şarja bağlanmak gibi Allah'a bağlanmanın nasıl olacağını da adeta insanın kullanım kılavuzu hükmündeki hak dini öğretir. İşte insanı bu şekilde Allah yaratmıştır. Kendisine her daim bağlanmaya mecbur ve muhtaç kılmıştır. O şarj aleti iman ve İslam'dır ve o elektrik de Allah ile irtibatın neticesinde manen enerji kazanarak ahlaken, insaniyeten yükselmektir. Kıymet kazanmaktır. Üretilme, yaratılma amacına ulaşmaktır. Prizden çekilen elektrikli bir cihaz söndüğü gibi Allah'tan kopan bir insan da bundan daha beter söner. Ebedi karanlıklara gömülür. İşte bu misaldeki isyankar cihaz gibi bir inkarcı da inkarı ve isyanı ile kendi kendini ebediyen öldürüyor. Daha asla tamir olmaz ve sonsuza kadar işe yaramaz bir hale kendi kendini getiriyor. Bunun cezası da elbette sonsuz olması gerekir ve bu haktır, adalettir. Beşinci örnek. Allah'ın sonlu ömürdeki kabahatlere sonsuz cehennemi vermesi, bizim bir yumruk attığımız kişinin bize yüzlerce yumruk ile karşılık vermesi gibi haksız bir durum değildir haşa. Yani sanki inkarcı Allah'a bir zarar veriyor da Allah da ona yüzlerce zarar vererek ondan fazlasıyla intikam alıyor, zulmediyor gibi gösteriliyor. Hakikat böyle değildir, yüz bin kere haşa. Zaten kimse Allah'a zarar veremez. Herkes ne yaparsa kendine yapar. Allah kulları yansın da istemiyor, inkar ve isyan ile kendi nurundan, cennetinden mahrum kalsınlar da istemiyor. İstemediği için hak dini gönderiyor. Her çocuğu masum ve İslam fıtratı üzere yaratıyor. Vicdan ve akıl pusulalarını veriyor. Bununla birlikte cüz-i iradeyi de vermiş, insan kılmış, meleklerden üstün kılmış. Ama o iradeni kötüye kullanma, inkara kötüye gitme diye diye ısrarla, şiddetle ikaz ediyor. Sabırla, hilimle muamele ediyor. İnkar eder etmez kulunu helak etmiyor. Son nefese kadar tövbe kapısını kapatmıyor. Bunların hepsini beraber düşünmek ve iyi anlamak gerekir. İşte bu hakikatleri bilemeyen, anlayamayan bir kısım insanlar sonsuz cehennem neden var, nasıl adalet olur gibi sorulara takılıp haşa Allah kullarına eziyet ediyor, işkence ediyor gibi çok yanlış düşüncelere kapılıp inkara, isyana düşüyorlar maalesef. Bu konunun devamını önümüzdeki hafta sizlerle paylaşacağız inşallah. Görüşmek temennisiyle kalın sağlıcakla.